Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Chess'te Oscar adlı oyuncuyla oynayacağım. Geçen Duolingo'da çok kötü oynamıştım. Şimdi Oscar'da oynuyorum. Oscar'la oynuyorum pardon. E4 ile başladım. E5 gelebilir. Sicilyen gelmeyi tercih etti. C5. At F3. Klasik açılış. Filin buraya gelmem bir çeşit önlem. At. Piyon da gelebilir bir şekilde. Düşündüğüm gibi gelmedi. Şöyle uzun süredir böyle bir oynamadım. Bir böyle deneyeceğim. Sicilyen Defense pin varyantı oynuyorum bu arada. Pin varyantı çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu biraz kötü oldu. Şöyle bir oynayalım. Almasam daha iyi olabilirdi ama fark etmez çok. Mecbur geri geldim ya. Öyle de gelebilirdim de öyle sıkışabilirdim. Bir düşünelim. Biraz kötü oynadık şu ana kadar. Üzerime baskı yapsam. Şöyle bir piyon sürüşü yapalım dedim. Şu an 2 piyon 2 piyon eşitiz. Burada küçük bir zayıflık olabilir belki. Şimdi şöyle karışmayı düşündüm de yani böyle geç sonra böyle geliyorum. İyi hamle bu. Hadi bu deneme oyunu nasıl olsa ama bir dakika. Deneme oyunu olmasına da yani. Şimdi böyle geldiğimde böyle gelirse gerçi oluyor ya, oluyor. Deneyeyim. Aynen.
Aldı zaten. Şöyle geleyim. Şimdi fil gelmeyi düşünüyorum. Bir dakika. <laughs> Ha, fil boşta. Fil alayım direkt. Hiç böyle gelmeyeyim. Niye böyle bir şey oynadı? Çok kötü oynadı ya. Arkadaşlar çok kötü oynadı Oscar. Veziri boşa bıraktı, bir de fili de boşa bıraktı. Ho! Kötü oynadı. Şöyle yapalım bari. Şimdi de veziri boşa bıraksam yine bir at üstünüm yani. Bir filmiş. Yok, atmış pardon. Şöyle de geldim. Konuma battı zaten. Burada nasıl yenmeyi düşünüyor acaba? Sürekli de konuşuyor bu duo serisi. Diğerlerine göre daha konuşkan. Şöyle <laughs> yapalım en iyisi. Şimdi böyle yaparsa öyle kıracağım. Şimdi neyse. Üstünüm. Şimdi kırdım. Şimdi de kale. Şimdi de kale gitti <laughs> arkadaşlar. Şimdi vezir gelince zaten konum batacak gibi. Aslında hiç önemli değil. Onun için hatta kale de boşta. Onu görmemiştim. Ne yapsak yani? Ne oynarsak oynayalım ya. Yenilme ihtimalimiz yok. Ay şöyle geleyim bari. Şöyle piyon alırım belki. Sonra da bu piyonu. Böyle geldi. Hiç önemli değil ki. Yani ne yapmayı düşünüyor acaba buradan sonra? Yani ne oynarsa oynasın şu bir piyon boşta kalıyor. Şöyle şah çekeyim. Şöyle yapalım. Tamam, zaten yendik ya. Burada artık yenilme ihtimalimiz yok gibi düşünüyorum ama <laughs> fil de istiyorum. Aa.
Şöyle de şöyle çekelim. <laughs> Kahvede satranç mı oynuyoruz yazdı. Ha mat yani arkadaşlar, biraz fazla basit oynadım. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz videomun devamının gelmesi için kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Satrançta kalın.